Vay be, çıtır çıtır yediler o insanları aynen, aynen. Ey, biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Ya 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 Yanlışlarla karşılaştım do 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 doğrularla yaşarken. Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken. Hayat bazen olumsuz kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Kalmadım hiç sorunsuz, neyse ne bunlar önemsiz. Bıraktım aklım soyulsun, bazı sorular bilensiz. Bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey, ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık, sadece tek resmi var. Ya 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 Yanlışlarla karşılaştım do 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 doğrularla yaşarken. Ya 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 Yanlışlarla karşılaştım do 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 doğrularla yaşarken.
Alo. Dağdan indim kovdum bağdan, üstümde çift silahtan fazlası var, bir bakışta çözemezsin. Amcık ağzın boş açılır, yiyeceğim sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme çocuk, ben sikmeden ölemezsin. Çektim harbiden de resti bak, akşam beşe bir teslimat. Tam yaşatır festival, bu mermilerden resital. Ne derlerse desinler, adamlığında testi var. Gönderdim bak devreye, elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerin. Bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim bir daha evinden otuz üç on tüm işleri. Aynen sen de biz gibi.
Gel gel, maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya? Adamın anamı siksinler, böyle bir şey yok ya.
Reis.
Bırakın daha bu işleri. Bu işleri bırakın da. Yanlışlara ateş ettim memurlardan kaçarken.